Bizi nelerin beklediğini bilmiyoruz. Ben konuşanları karantinada keşfettim.
Easier
Şu an tekrar <laughs> kış mevsimi geldi.
Sizin çamaşır makineniz çorap yemiyor mu?
on the embers.
24 Kasım Öğretmenler Günü. Şurada gördüğünüz peki attım ve grip oldum. Herkese tekrardan merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir vlog başlatmak istedim. Malum bizi nelerin beklediğini bilmiyoruz. Dedim ki bari bunlar birer anı kalsın. Gel. Gel. YouTube'da poşa yapmayanı dövüyorlarmış arkadaşlar. Ya aranızda hala konuşanları izlemeyen var mı? <laughs> Ben konuşanları karantinada keşfettim ama çok üstünde durmamıştım. Gerçekten şu an sabah akşam her boş vaktimde konuşanları izliyorum.
Together in this empty room, I'm lonely, but I'm still with you. You're lonely and I feel that, and I feel that too. I'm a sucker for the home team. Easier when we were 17. Easier when it's just you.
Bu eteğin bir hikayesi var. Ben karantina daha başlamamıştı. Bu eteği sipariş verdim minik terziden. Kargom tam elime ulaşacakken karantinaya alındık. Ve resmen bir mevsim geçti. Ben bu eteği aldım. Ve şu an tekrar <laughs> kış mevsimi geldi. Hala korona var. Gerçekten üzücü. Saatime nazar değdi arkadaşlar. Gerçekten en sevdiğim saatimdi. <laughs> Buradan anlayabilirsiniz. Sürekli bunu takıyorum. Şu kayışın ucundaki deliğe giren şu cisim koptu. O yüzden birazdan bunu yaptırmaya gideceğiz birlikte. Saatin markası Casio. Şöyle odaklasa.
Ben şuradaki kediye vurulup almıştım. Bir de vintage görünümlü. Zaten eski görünümlü her şeyi çok seviyorum. Memnunum. Yani kullanılalı 3 sene falan oluyor. Ama tavsiye ederim. Tabii şu an aldığım fiyattan çok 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 daha fazla. Bu arada Yves Saint Laurent'in parfümünü eğer denemediyseniz mutlaka tavsiye ediyorum. Gerçekten çok kalıcı ve çok güzel. Ben uzun yıllardır kullanıyorum. Evet, biraz pahalı ama bu Aralık'taki indirimden almıştım geçen sene. Şimdi yine kovalıyorum. Eğer bulabilirsem alacağım. Bu şişesi tabii başka parfümde kullanıyorum ama yani bir seneye yakın yetti. <laughs> Çoraplarımla dalga geçen olursa gerçekten benim kalbimi kırar. Çok ciddiyim, kalbim kırılır.
Yoksa sizin çamaşır makineniz çorap yemiyor mu? Arkadaşlar eğer böyle bir şey varsa lütfen makinenizi teknik servise gönderin. <laughs> Yani bu imkansız.
And me, a slow night, choking on the embers of love spent, breathing in the last remains of your sight, trading all the best till there's just bad life, bad life, just slow night, drawn out death, rattling the cold sweat, waking up at midnight in empty bed. Do we carry on and die a slow death? Trying to fit myself by your side in your graphic state of mind. Pieces better left inside. You try making up for past mistakes, but I cling on to things I hate. I'm bone tired, tired of feeling this way. A slow day, choking on the embers of love spent, breathing in the last remains of your scent, trading all the best till there's just bad life, bad life, just slow day, trying to death, rattling cold sweat, breaking down trust until there's nothing left. Do Do we break this off or die a slow death? I'm thinking of going, I'm thinking of leaving, but I hate to see you break, and I love you without reason. Then I think of staying, keeping things the same. No, this isn't working, but I don't want things to change with me and you.
Öğretmenim, canım benim, canım benim, seni ben pek çok pek çok severim. Evet arkadaşlar, bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü. <laughs> Ya daha dün gibi gerçekten başladığım gün ama dile kolay tam 5 yıl olmuş.
Anılar, anılar.
Şunun tatlılığına bakın. <laughs> Tıpkı ben. Dersim vardı bugün 8 tane. Tabii ki artık bildiğiniz üzere online derse döndük. Ve kapı çaldı. Bir baktım ki kargo. <laughs> Dedim bir şey almadım. Özellikle bu dönemde gerçekten bir şey almamaya dikkat ediyorum. Ama benim bebişlerim Eslem ve Sena göndermişler. Öğretmenler Günü'nü kutlamak için buradan kendilerine tekrardan teşekkürlerimi sunuyorum. Evet arkadaşlar, siz de bana eğer Öğretmenler Günü hediyesi vermek isterseniz kanalıma abone olup bu videoyu beğenebilirsiniz. <laughs> Hemen kendime pay çıkarıyorum. Ama şunu da diyebilirdim. Hemen kanal açılır açılmaz abone ol, abone ol diyebilirdim. Demiyorum. Çünkü ben izleyenlerimi sıkmak istemiyorum. Sizin hür iradeniz var. İsterseniz abone olursunuz, isterseniz olmazsınız. Ama neden istemeyesiniz? <laughs> Ya sabahtan beri sağ olsunlar telefonum susmadı. Gerek Instagram gerek WhatsApp'tan <laughs> babam mesaj atmış. <laughs> Gözüküyor mu? Öğretmenler gününüz kutlu olsun hocam diye. <laughs> Bir an öğrencim sandım gerçekten. Hemen babam cevap verip size dönüyorum. Babam son zamanlarda bu gifler sayesinde anlaşıyoruz. Daha doğrusu babamın gif kültürü yoktu. Ben aşılamaya başladım. <laughs> Bir tane şey attım. Şurada gördüğünüz peki attım. Dedi ki bana bu adam kim? Baba dedim sakin ol. Halledeceğiz. Evet, dünkü kısımda konuşma fırsatımız olmadı. Daha doğrusu içimden konuşmak gelmedi. Bugün hem sohbet etmek istedim. Hem biraz aldıklarımdan bahsetmek istedim. Nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat diyeceğim ama yani vereceğiniz cevaptan korkuyorum. Evet arkadaşlar, maalesef sayıların yükselmesi nedeniyle tekrardan korktuğumuz yerdeyiz. Karantinadayız. Yani dua etmekten, iyi dilemekten başka bir şey gelmiyor elimizden. Evimizde duruyoruz. Elimizden geldiği kadar çıkmıyoruz ki ben bunu <laughs> söylüyorum. Ben karantina döneminde depresyona girmiş bir insanım, dışarı çıkamadığım için. Depresyona girmekle kalmayıp aynı zamanda YouTube'a da girmiş bir insanım. <laughs> Evet, beni tanıyın videomda bundan bahsetmiştim. YouTube'a girme hikaye. Aynı Hasan Can gibi koronaya borçluyum arkadaşlar. Şey nasıl Firdevs Yöre olayına? <laughs> Şey sahnesini hatırlıyor musunuz? Firdevs'in Bihter'i sarstı, sen benim kızımsın dediği sahne. Oradaki aynı değil mi ya?
Aynı hırs, aynı öfke, aynı ihtiras. Ne kadar babamın kızıyım desen de sen benim kızımsın Bihter.
O yüzden elimizden geldiği kadar akıl sağlığımızı korumalıyız. Bunun için neler yapmamız lazım? Yani hoşlandığımız şeyleri yapabiliriz. Tabii ki işi olanlar işini devam edecek bir şekilde kalan vakitlerinde tekrar ekmek <laughs> yapmayın ama <laughs> lütfen bu karantinada artık karbonhidrat ağırlık beslenmeyelim arkadaşlar. Yani moda şey olsun mesela buharda sebze. Herkes buharda sebze falan pişirsin. İşte şekersiz tatlılar moda olsun. Lütfen artık ekmek ve hamur işi moda olmasın. <laughs> Dedim. Dün gece MasterChef'te çiğ börek yaptılar arkadaşlar. Allah'ım dedim, Allah'ım. Bir aklım dedim ki Esma bugün çiğ börek yap. Sonra diğer aklım dedi ki saçmalama. 8 saat dersim var, ne ara yapacaksın? Yani tabii ki ikinci beni dinledim. Yapmadım. Son zamanlarda birkaç parça alışveriş yaptım. Ya aslında çok büyük şeyler almadım. Eğer penye şal takıyorsanız Fresh Scarf yeni bir seri çıkardı Ahsen'le ortaklaşa. Oradan ben penye şal söyledim. 3 renk. Kutuların tatlılığına bakar mısınız? Bunun dizaynını Mimarilist yaptı. Şuraya bir yere Instagram'ını koyarım, bakabilirsiniz. Gerçekten kutular çok tatlı. Sürekli çorap kaybeden biri olarak <laughs> inşallah artık çorap kaybetmeyeceğim. Çünkü bu kutular yani değerlendirilir. Burada Ahsen'in hayatındaki şeylerin çizimi var. Temsili. Hangi renkleri aldım? Şu rengini aldım. Tabii internette gördüğüm kadarıyla tahmin edip aldım. Aslında bu tonlar bana çok gitmiyor ama bu ara hep açık renkli şeyler aldığım için dedim ki şalda da biraz açık renk. Bakayım. Buradan rengi ne kadar anlaşılıyor bilmiyorum ama gerçekten penyesinin dokusu çok hoş. Ben bir Instagram hesabından daha penye şal almıştım ama onun dokusu bu kadar kaliteli değildi. Bu penye gerçekten kaliteli. İndirim vardı galiba. Ya kargo bedava oluyordu 3 tane alırsan ya da tanesi 55 ama 3 tane alırsan herhalde 50 liraya geliyordu. Yani ipek şallarla kıyaslarsak tabii ki daha uygun ama çok da uygun diyemem yani. Artık ne ucuz ki. Diğer bir rengim acı kahve. Açabilirsen. Bu da yine açık tonlarda bir renk. Bunun da rengi bu şekilde. Dediğim gibi penyesi gerçekten çok kaliteli. Tek kat bile taksanız çok fazla iç göstermiyor. Az önce izlediğiniz bölümde taktığım şal. Bunun da rengi, etiketini koparmışım. Renkleri yanlış gösterdim. <laughs> Ve farkında değilim. Ezbere gösteriyorum. Kutuları yanlış koymuşum çünkü. Arkadaşlar acı kahve bu tabii. <laughs> Hayır, renk körü olmadım. Yani henüz. Allah korusun. Evet, acı kahve rengi bu şekilde.
Az önce gösterdiğim bu vizon. Bu da kül rengi diye umuyorum. <laughs> Aşağıya zaten linklerini koyarım. Siz daha detaylı incelersiniz. Daha sonra bir Instagram butiğinden yine takı aldım. İkisi kolye, bir bileklik. Çok hoşuma gitti. Yani renkleri altın rengi. Her kıyafette olmuyor maalesef altın rengi. Ama bana çok zarif geldi. Şöyle yakından da göstereyim. Bu şekilde bir surat ve inci tanesi var. Diğerinde sadece inci tanesi var. Bu şekilde. Bir tane de bileklik aldım. Bu da düz zincir şeklinde bir bileklik. Daha sonra geçenlerde kuzenime hediye almak için Miniso'ya girmiştim. Ve orada kısa bir hırka gördüm. Hoşuma gitti. Ekru renginde. Şöyle kolları bu şekilde normal düz beyaz bir hırka. Bu sene krem rengi, bej rengi, beyaz rengi gerçekten çok moda. Ve benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden eteklerin üzerine, elbiselerin üzerine giyebilirim diye aldım. Ve yumuş yumuş sıcacık da tutuyor. Ve grip oldum. Korkmayın, sakın ayrılmayın. Korona değilim. Yani normal grip oldum arkadaşlar. Bayağı belirtilerim grip belirtisiydi. Boğazım işte acıyordu, şişti. Burnum akmaya başladı. En son gözüm akmaya başladı. Dedim ki Esma yandın. <laughs> Normalde ben hayatım boyunca C vitamini almadım. Sürekli demir hapı almak zorunda kalıyorum kansız olduğum için. Bazen çok nadir D vitamini alıyorum. Güneşe çok maruz kalmadığım için ama hiç C vitamini almamıştım. Bu dönemde biraz tırstığım için dedim ki C vitamini alayım. Ben gördüm bilmiyorum. Sürekli Instagram'da bir şeyler söylediklerini ekran görüntüsü alıyordum. Ya da Trendyol'da falan favorilere ekliyordum. Oradan bunu favorilerime eklediğimi gördüm. Bu C vitamini aldım. İçeriğinde C vitamini ve çinko var. Ve karamürver ekstresi yazıyor. Bilmiyorum ne kadar tabii korur ama C vitamini hakkında çok bilgi sahibi değilim. En azından dedim ki psikolojik olarak kendimi hissetmek için takviye yapayım. Ve Solgar'ın meşhur bu vitaminini aldım. 500 mg. İçinde 100 tane var. C vitaminlerinin fiyatları gerçekten <laughs> cep yakıyor. Yararlı mı değil mi diye internette biraz araştırma yaparken bir sözle karşılaştım gerçekten. <laughs> Keşke bunu almadan önce okusaydım. Bir bilim adamı demiş ki C vitamininin size tek yararı daha pahalı bir idrara sahip olmanız. <laughs> Çok açık sözlü bir bilim adamıymış kendisi. Bilmiyorum yani en azından psikolojik olarak kendimi daha iyi hissettim kullanmaya başladıktan sonra. Eğer aranızda takviye ilaçlar hakkında bilgi sahibi olan varsa lütfen benimle yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Evet, son zamanlarda aldıklarım bu şekildeydi. Aslında normalde daha çok alışveriş yaparım böyle dönemlerde ama bu sene bir şey oldu. Galiba korona etkisi kendimi tuttu. İhtiyaçlarımın daha farkına varmaya başladım. Yani o şeyi beğendiğimde acaba bunu ne kadar giyeceğim ya da bunu kaç farklı şekilde kombinleyebileceğim. Bunu düşünerek hareket ettiğimde fark ettim ki Çok fazla bir şeye ihtiyacımız yok. En azından benim yok. Tabii ki aklımda olan birkaç parça var. Onları da indirimde kovalamaya çalışacağım. İndirime girerse alırım. Girmezse de şart değil. Zaten artık nerede giyeceğiz? <laughs> Öyle bir problem de var. Aslında bu dönemi bir fırsat bilip kanala ağırlık vermek istiyorum. Video yükleme aralığım hiç istediğim gibi değil. Daha sık video yüklemek istiyorum. Eğer sizin aklınızda video önerileri varsa lütfen benim açıklamalar kısmında paylaşırsanız sevinirim. Şey yapabiliriz aslında. Günlük vlog tarzında bir haftayı vloglayabilirim. Bilmiyorum. O anki psikolojime bağlı. Evet, videonun sonuna geldik. Buraya kadar izlediyseniz lütfen videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Evet arkadaşlar. <laughs> Firdaus. Firdaus.